Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölüm sizlerle birlikte Samsung Galaxy A yetmiş ikiye göz atacağız. Telefonumuzu kutudan çıkartıp özelliklerini konuşup en son olarak küçük bir testten geçireceğiz. Sizi çok bekletmek istemiyorum. Hemen kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, kutumuzdan şarj adaptörümüz çıkıyor. on beş wattlık şarj adaptörümüz ve buradan dikkat edilmesi gereken şey U S B Type-C girişi, şarj kablomuz. Şarj kablomuzun iki tarafı da U S B Type-C. Samsung Galaxy A elli iki videomu izlediyseniz orada bir ucu U S B Type-C oluyordu. Yani burada ilk farkı bile görüyoruz. Evet, sadece burada bir sim pin iğnemizi görmüş oluyoruz. Bakalım kutumuzun içinde kulaklık var mı? Maalesef arkadaşlar kulaklık çıkmıyor. Sadece Samsung'un hızlı kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Evet, sıra A yetmiş iki telefonumuza geldi arkadaşlar. Hemen ambalajını çıkaralım. Arkadaşlar A yetmiş ikinin siyah rengini sipariş ettim. Hemen bir çevirelim, arkasına bakalım. Arkası mat ve renk olarak siyaha çok yakın arkadaşlar. Hemen bir A otuz ikiyi yanına alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A otuz iki ile A yetmiş ikinin arasında renk farkı var. A otuz ikiyi de siyah renk olarak sipariş etmiştim. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan yansımadan A otuz ikinin arka kısmı camdan yapılmış gibi duruyor arkadaşlar. Ve A yetmiş iki mat olmuş oluyor. A yetmiş ikinin arka kısmı mat olduğu için daha şık duruyor. Ve daha evvelden dediğim gibi A otuz ikinin arka kısmı parmak izlerini çok çabuk belli ediyor. Evet, A yetmiş ikiye devam bakalım. Arkadaşlar A yetmiş ikinin arka kısmına çok bayıldım ve gördüğünüz gibi ışık vurdu mu bilem kameranın yansıması çok şık duruyor. Evet, hemen bir A elli ikiyi yanına tutalım. İkisinin arasındaki farkı siz de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle tekrardan dediğim gibi siyah rengi daha hoş duruyor. Daha şık görünüme sahip. Daha sonraki videolarda arkadaşlar A yetmiş iki ile A elli ikiyi karşılaştıracağız. Benzeri yanları neymiş ve değişikliklerine bir göz atacağız. Ama şu anda gördüğümüz gibi arkadaşlar kasasında o kadar çok büyük bir fark yok. A yetmiş iki biraz daha uzun ve biraz daha geniş. Kamera yuvasına baktık mı arkadaşlar? Sanki A yetmiş ikide daha uzun duruyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi daha ilerideki videolarda A yetmiş iki ile A elli ikiyi yan yana koyup değişikliklerine göz atacağız. Samsung'un bize verdiği bilgiye göre arkadaşlar ekranımız parlak gün ışığında bile sekiz yüz nit değerlerine ulaşabilen Full H D Plus Super AMOLED ekranla canlı renkler veriyormuş. Ve daha bitmedi. A yetmiş ikiye daha bir özellik vermişler ve bu da göz koruma kalkanı özelliği oluyor. Samsung'un deyimine göre mavi ışığı azaltıp ve ister oyun oynarken ya da ister ekrana gezinirken A yetmiş iki gerçek akıcı özelliği ile akıcı görüntüler sunarmış. Daha sonra yapacağımız testlerde tabii ki bunları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, telefonun özelliklerinden bahsetmişken hemen boyutlarını sizlerle paylaşayım. Boyu yüz altmış beş milim, Eni yetmiş yedi nokta dört milim, kalınlığı seksen dört milim ve ağırlığı iki yüz üç gram. Evet arkadaşlar, ilk hissimi sizlerle paylaşmadım daha. Elimde biraz ağır duruyor. Biraz daha geniş alana sahip olduğu için elimde tam yatkın değil arkadaşlar. Hemen bir A elli iki elime alayım. A elli iki elimde daha yatkın, daha hafif ve gördüğünüz gibi böyle rahatça telefonumu tutabiliyorum. A yetmiş ikide ise biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı A elli ikide olduğu gibi A yetmiş ikimiz de dört renk olarak satılıma sunuldu. Muhteşem menekşe, muhteşem mavi, muhteşem beyaz ve elimde tutmuş olduğum model muhteşem siyah. Samsung Galaxy A yetmiş iki yeni bir tasarıma sahip. Bu tasarım telefonumuza daha bir şık görünüm vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yandan tuttuk mu gerçekten çok güzel bir görünüme sahip. Arka kısmına baktığımızda kamera yuvası minimal bir şekilde getirmişler ve telefonumuz mat kaplamaya sahip olduğu için adeta telefon bütünleşmiş. Görünümü çok ama çok güzel. Eminim ki A elli iki beyaz değil de siyah renk olmuş olsaydı aynı şık görünüme sahip olurdu. Ama arkadaşlar yanlış anlamayın, beyaz rengi de gerçekten hoş bir renk. Telefonumuzun yan tarafına baktık mı arkadaşlar, hemen sesimizi açma kapama düğmemiz burada. Telefonumuzu açma kapama düğmemiz de hemen onun altında. Hemen altına bakarsak arkadaşlar hoparlörlerimiz burada. U S B Type-C girişimiz burada. Mikrofonumuz ve kulaklıklarımız için giriş de var. Sol tarafına baktık mı arkadaşlar, sol tarafında hiçbir düğme yok. Ve üst kısmına baktık mı arkadaşlar, burada mikrofonumuz var ve sim kart girişimiz de burada belli. Hemen sim kart girişimize de yakından bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefon çift sim kart ve micro S D kart destekliyor ve bilginize maksimum bir terabayt büyüklüğünde micro S D kart telefona takabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, biraz da arka kameralardan bahsedelim. Gördüğünüz gibi A yetmiş iki dört kameraya sahip. Ana kamerası altmış dört megapiksellik, diyafram açıklığı bir nokta sekiz ve optik görüntü sabitleme özelliği sahip ve seksen bir derece açıdan resim çekebiliyoruz. Ultra geniş açılı kamera on iki megapiksellik, diyafram açıklığı iki nokta iki ve yüz yirmi üç derece açıdan resim çekebiliyoruz. Telefoto kamerası sekiz megapiksellik, diyafram açıklığı iki nokta dört ve telefotoda da optik görüntü sabitleme özelliği var. Makro kamerası beş megapiksellik ve diyafram açıklığı iki nokta dört. Arkadaşlar bu bölümde kameraları detaylı olarak konuşmayacağım ama bunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, gün boyunca canlı ve net fotoğraflar için optik görüntü sabitleme özelliğini kullanabiliriz. Peki arkadaşlar, size çok kısa A yetmiş ikide bulunan bu optik görüntü sabitleme özelliğini anlatayım. Optik görüntü sabitleme bize çekimlerde hareketleri düşük ışıkta bile kusursuz ve canlı bir şekilde sabitlememize yardımcı oluyor. Kamera düşük ışıklı çekimlerimizi aydınlatmak için daha fazla ışığı içine çekiyor.
Böylece bulanık fotoğrafları ve videoları engelliyoruz ve arkadaşlar A yetmiş ikide üç kez optik yakınlaştırma ve otuz kez dijital özelliği bulunan optik görüntü sabitleme telefoto kamera ile dilediğimiz yere daha da yakınlaşabiliyoruz. Evet arkadaşlar, A yetmiş ikide hemen diğer özellik gece ve gündüz çekimleri. Yine optik görüntü sabitleme sayesinde fotoğraflarımızı ve videolarımızı keskin ve sabit olmasına yardımcı oluyor. Gece modu sayesinde düşük ışıkta çekeceğiniz görüntüler son derece net olması lazım. Evet arkadaşlar, kameraları diğer videomda detaylı şekilde inceleyeceğim. O yüzden abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Telefonumuzun ön kamerası, selfie kameramızı otuz iki megapiksellik. Arkadaşlar A elli ikide olduğu gibi A yetmiş ikide aynı şekilde arka plan efekti eklemişler. Yani bu oluyor ki selfie'nizi çektiniz mi arka plan efekti ile arka planı hafifçe bulanıklaştırıyorsunuz ve resminizde siz ön planda çıkaraktan daha iyinizde daha güzel bir sonuç alıyorsunuz. Hemen bir telefonumuzu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar A yetmiş iki gücünü Snapdragon yedi yüz yirmi G'den alıyor ve içerisinde sekiz çekirdekli işlemci bulunmakta. A yetmiş iki yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ve sekiz RAM bellekle satılıyor. Arkadaşlar bu hafıza ve RAM seçenekleri yaşadığınız ülke için değişik olabilir. O yüzden cihazı sipariş etmeden bunlara dikkat edin lütfen. Arkadaşlar ekranımız altı nokta yedi inç büyüklüğünde, ekran çözünürlüğü bin seksene iki bin dört yüz piksel, Full H D Plus Super AMOLED ekrana sahip ve A yetmiş ikinin ekran tazeleme hızı doksan hertz. Camı da Gorilla Glass beş tarafından korunuyor. Gördüğünüz gibi ekran açık olduğunda bezeller çok rahatsız etmiyor arkadaşlar. O kadar da kalın değil. Hemen bir A elli ikiyi yanına tutalım. Evet, sol tarafımızda A elli iki var ve bezel olarak arkadaşlar ikisi de aynı kalınlıkta sayılır. A yetmiş ikinin diğer özellikleri I P altmış yedi sertifikalı olması. Telefonumuz su ve toza dayanıklı. bir metreye kadar suyun içerisinde otuz dakika boyunca kalabilir. Böylece telefonunuzu biraz ıslansa bile çekimlerinizi rahatlıkla devam ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen ilk ayarlamalarını yapıp size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, bakalım parmak izi okuyucusu ne kadar çabuk çalışıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parmağımı okuyor ama okuması uzun sürüyor. Arkadaşlar devam etmeden Samsung Galaxy A yetmiş ikinin pilini konuşalım. Samsung A yetmiş ikide beş bin megaamperlik pil bulunuyor. Ayrıca yirmi beş watt'a kadar süper hızlı şarj özelliğe sahip. Telefonumuz Android on bir One U I üç nokta bir ile geliyor. Arkadaşlar bu bölüm kamerasını test etmeyeceğim. Çünkü sizin için uzun detaylı bir video hazırlayacağım. A yetmiş ikide çevresel ses özelliği var. Biri alt, biri üst kısmında bulunan iki adet hoparlör ile kulaklık olmadan stereo ses deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ve Dolby Atmos sayesinde oyun oynarken ve film izlerken bile üç boyutlu surround sesi elde ediyorsunuz. Hemen bir ses kalitesine bakalım. Anlaşılsın diye beş G modeli olmayana düz model adını vereceğim. Sizi çok bekletmek istemiyorum ve hemen kutumuzu açalım. Yandan baktığımızda ses açma, kapama tuşlarımız burada. Onun altında ise Arkadaşlar sesi güzel çıkıyor ve her bakı açısından ekranımız çok net olarak görünüyor. Yenileme hızına bir bakalım. Dediğimiz gibi telefonumuz doksan hertz yenileme hızına sahip. Gördüğünüz gibi ayarlardan ekranın yenileme hızını ayarlayabiliyoruz. Ve ekranın yenileme hızı doksan hertz'te ama bunu isterseniz altmış hertz'e kadar düşürebiliyorsunuz. Bunu altmış hertz'e düşürdüğünüz zaman pili biraz daha uzun dayanır. Hemen bakalım A yetmiş ikide ekran kaydedicisi var mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran kaydedici telefonumuzda var. Evet arkadaşlar, ve bu soru bana daha evvel de gelmişti. A yetmiş ikide de güvenlik klasörümüz var. Evet arkadaşlar, bakalım Samsung Galaxy A yetmiş iki kablosuz şarj destekliyor mu? Maalesef arkadaşlar Samsung Galaxy A yetmiş iki kablosuz şarj desteklemiyor. Evet arkadaşlar, A yetmiş iki tanıtım videosu çok kısaydı. Önümüzdeki günlerde size daha detaylı şekilde A yetmiş ikiyi tanıtacağım. Ve arkadaşlar eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklamayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.